Olacağı bu.
Allah Allah. Ay gene ne oldu? Ha Edremit?
Benzin bitti Necla Hanım. Gidip almam lazım. Ya söylemiştim de ya. Benzin bitiyor demiştim ya.
E canım ben burada tek başıma mı kalacağım?
Ne münasebet. Şans var. Korur sizi.
Hayır efendim, hiçbir tarafa gidemezsiniz. Hem burada yılan vardır.
Necla, sabrımın sınırındayım. Gir arabaya.
Girmiyorum işte.
Doktor yaşıyor mu be ya?
Hüseyin abi bunların şarjı bitti. Fişi çekti bunlar.
Oksijen çarptı bayağı. Normal.
Sen de yavaş git de biz de kökten çarpılmayalım.
Bak bir araba geliyor.
Reis, yolda kaldı bunlar galiba.
Dur bakalım ne ihtiyaçları varmış.
Ay gitti, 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 gitti.
Allah cezanızı vermesin. Bu ne sürat?
Abi it aniden fırlayıverince.
Ay öldü mü?
Abi dur bakarım hayvancıyım ben be ya. Dur.
Ay şanssız, ay şanssız.
Gel bakalım.
Ne yapıyorsun sen?
Kan dolaşımını hızlandırıyorum be ya.
Ay bunlar sarhoş Edremit.
Bana baksana sen.
Dur be ya. Nefes alıyor, nefes alıyor.
Ne yapıyorsun? Ay boğuyorsun hayvanı.
Şok tedavisi yapıyorum be ya. Yenge sen de her şey karışma. Bak yaşıyor. Ne? Yaşıyor mu sen? Kendine geldi. Alimiş oğlum. Alimiş oğlum benim. Ah, gel Allah belanı ver.
Ay şans, şans
Ay şansımız. Evladım, bela mısın sen be?
Aşısı var mı?
Şans. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Şans, şans.
Ayıldın mı?
Evet abla, iyiyim iyiyim.
Al bakayım hiç şunu da. Bak gördün mü, ben sana dedim doktorla bir şey yoktur aralarında diye.
Vallahi haklı çıktım be ya. Boş boşuna günahını aldık herifin. Ama ben çok sıkıldım bu işten Firuzan abla. De buraya kadar geldi yani. Bu gece gideceğim evine konuşacağım Müjgan'la.
Evine?
Evet.
E Karabacak Kadriye ne olacak?
Ben yaptım planımı. Kadriye'yi uyandırmadan arkadan dolanacağım.
Allah Allah.
Evet.
Hırsız var! Komşular yetişin, hırsız var!
Kim o? Kim var orada?
Ay baba indir silahını Allah aşkına.
Babam.
Kimsin sen? Ne oluyor orada? Kimsin sen?
Hayri abi yok mu Hayri abi? Hayri abiye gelmiştim ben de. Köpek öğrü verince korktum, kuyuya düştüm.
Yandaki ev Ayri'nin. Asalak oğlan. Şans! Buraya gel şans! Hüseyin, sen misin bu?
Ver Recep abla, kavuncu Recep. Kavun getiriyor mu hep sana? Yanlış geldim demek, Hayri abi kavun istediydi de. Sizin de gece gece rahatınızı bozduk. Gideyim o zaman ben Hayri abi. Hayırlı akşamlar.
Ben bu herifi bir yerden tanıyorum da.
Baba benim be ya, ne yapıyorsun ya?
Hüseyin? Ne bu hal be? Komandolar gibi kara kara yüreğime iniyordu.
Kaza geçirdim.
Ne kazası?
Hadi gel oturalım biraz. Gel.
İyisin değil mi baba?
İyiyim sağ ol.
Darılmıyorsun bana inşallah. Hiç halini hatırını soramadım bu aralar. Bir sıkıntın var mı?
Yok yok. Dedenle oyalanıyoruz işte.
Dedem üzüyor mu seni?
Yok da şakacı biraz. Kendine has bir adam. İdare edip gidiyoruz. Nedir bu kaza meselesi? Ha?
Kaza görünmez kaza yani. Meleğin evinin arkasında bir çeltik tarlası var.
Hüseyin. Gönül işi mi?
Evet.
Hani şu İstanbul'dayken yüzük ayıttığın kız mı?
Evet.
Seviyor musun?
Çok.
Karnın ağrıyor mu aklına gelince?
Her yanım ağrıyor be ya. Vallahi ayarım bozuldu baba. Kusacak gibi oluyorum aklıma gelince be ya. Ben de inanamıyorum kendi kendime nasıl yapıyorum bunu diye. E'si sonuç ortada. Şu halime bak.
Bak oğlum. Hayatta hep tutkuların peşinden koş. Hiçbir şey ukde olmasın içine. Ben kimseye acımam, pişmana acıdığım kadar. Pişman olma. Sonuna kadar mücadele et. Güzel olan o mücadeledir. Sevdiğine sarıl, bırakma.
Güzel olan her şey zor oluyor baba ya. Klarnet de güzel mesela ama çalamayan çalamaz, delirtir adamı, zor yani.
Saksofon daha zor.
Yok, klarnet gibi değil.
Sıkıysa üfle.
Üflerim canım, ne olacak saksafon üflemeye de uyandırmayalım milleti şimdi gece gece.
Bana meydan mı okuyorsun?
Estağfurullah da evet yani.
Hadi siktir oradan be! <laughs> Gel, gel, gel.
Allah Allah.
Bu ne bu Hüseyin?
Ördek boku.
Ördek bokunun kurusu, kırklanmadan çıkmaz kokusu. Hamama mı gitsek Hüseyin?
Hortum tutuverelim şurada bir yerde. Nereden bulacağız bu saatte açık hamam?